Rabıta kitabına bakarsanız rabıtanın meşru olduğunun delili vefatından sonra Hazreti Hasan Efendimiz ne diyor? Bana diyor biraz dayı diyor bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hilyesini anlat ki kalbimi ona bağlayayım. Peki ne alakası var? Sen o zaman otur böyle Resulullah'ın huzurunda kendini düşün. O ona ne diyor? Gözünü kaşını yani mübarek uzuvlarını bana anlat ki kalbimi ona bağlayacağım diyor. İşte burada nedir? Mürşidi ne yapıyorsun? Gözünün önünde hayal ediyorsun. Ondan sonra gözünü, kaşını, alnını hayal ediyorsun. Ne oluyormuş bu? Şirk oluyormuş. Hadi git işine be. Sen karıları, kızları hayal edip duruyorsun. Ondan sonra şirk olmuyor da adam Resulullah'ı düşündüğüm şirk oluyor. Mahmud Efendi Hazretleri'ni düşünse şirk mi oluyor? Haşa ve kella. Ne kafasız adamsınız siz ya. Kafasız adam. Dunduna der Efendi Hazretleri bunlara ya. Dunduna. Bir de ahmak der, sonra kalkaleli ahmak der. Ahmak o yapar böyle. Tam ya bunlar ya. Ne alakası var ya? Gözünü yumdu bir alimi düşünüyor. Ne var bunu başkasını düşünse gavur olmuyor da bir alimi düşünse niye ki? Ama önüne gelene rabıta yapılmaz. Mürşidi kamil olmalı, sahihiyet olmalı, yani silsilesi olmalı. İşte Ali Haydar Efendi gibi bir zat mesela el vermiş ona. Şimdi öyle önüne gelen ben şeyhim falan demekle bu işler olmaz. Ve nakıs olursa, manevi derecesi kamil olmazsa da ona rabıta yapan zarar görür. Ondan sonra rabıta yapar, cinlenir. Ondan sonra gelir, hoca beni oku. Yani noksan adamla uğraşanlarda bazı şeylerde görüyoruz bunu, tarikatlerde, bazı mürşit geçinenlerde falan. Onlara bağlananlarda cinlenme çok oluyor. Sıkıntı çok oluyor. Neden? Çünkü şey yok. Kemal yok. Ama Efendi Hazretleri gibi zat milyonlar rabıta yapsa kimseye bir zarar gelir mi? Gelmez. Hepsine fayda gelir. Hepsi kazanır. Çünkü onların ruhaniyeti külli ruh. O bedenle alakalı değil. Kuvvet nerededir? Ruhtadır. Ruh öldükten sonra da sağdır. Yani onun için geçmiş velilere, kabirlerine rabıta yapılıyor mu? Yapılıyor işte. Nakşibendi Hazretleri'ne yapıyoruz. Vefat etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapıyoruz. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özelliklerinden değildir. Kendine mahsus olsaydı başkasına yapmak caiz olmazdı. Ama ona mahsus mu? Değil. Niye diyor? Zikru Ali'nin ibade. Ali'yi düşünmek ibadettir diyor. Ali peygamber midir? Değildir. O zaman ennezru ila Ali'nin ibade. Ali'nin yüzüne bakmak ibadet diyor. Hadis bunlar. Rabıta kitabında hep kaynakları var. Demek ki Efendimiz bunu ne yapmadı? Kendisine tahsis etmedi. Mesela 4 hanımdan fazla evlenebilmek kime mahsustu? Ona mahsus sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi kalkıp da ben de veliyim, şuyum buyum, ben de 5.'yi alırım, 6.'yı alırım diyebilir mi? Diyemez. Ona mahsus.
Ama şimdi burada onun suretini düşünmek, yüzüne bakmanın ibadet oluşu, bu ona mı mahsus? Değil. Niye ona mahsus değil? Çünkü hadisler diyor ki zemzeme bakmak ibadet. Ennezuru ilâ vecil valideyn ibadet. Ana babanın yüzüne bakmak ibadet diyor. Ennezuru ilâ vecil alim ibadet. Alime bakmak ibadet. Ennezuru ilel Kâbe ibadet. Kâbe'ye bakmak ibadet. Yani bana mahsus değil diyor yani. Hal böyle olunca peki bakmakla düşünmek arasında ne fark var? Yüzüne bakınca ibadet oluyor, gözünü yumunca gavur mu oluyorsun? Bunlar böyle çatlak. İşte bu kadar çatlak var. Bunu biz yamayamayız bu çatlağı. Artık akıllarınıza mukayyet olun yani. Bunları dinleyen de kafayı kaçırır ya. Adam ya. Çıkmış oraya Aziz Bayındır, dedikleri laflara bak. Konuştuğu laflara bak.